Evet, yeni bir video ile daha birlikteyiz. Umarım keyifler yerindedir. Google dün gerçekleştirdiği yıllık I O geliştirici konferansında yapay zeka teknolojilerinde çığır açan yeniliklerini tanıttı. Canlı yayınlanan etkinlikte Google arama motorundan iletişim platformlarına, ofis uygulamalarından giyilebilir teknolojilere kadar uzanan geniş bir yelpazede devrim niteliğinde yenilikler tanıttı. Sizler için iki saat süren bu etkinliği on dakikalık bir zaman dilimine sığdırdım. Google C E O'su Sundar Pichai'nin açılış konuşmasıyla başlayan etkinlik yapay zekanın artık sadece bilgi sunan değil, insanların adına görevleri tamamlayan, günlük hayatı kolaylaştıran ve işleri otomatikleştiren bir teknolojiye dönüştüğünü gösterdi. Konferansta öne çıkan en önemli yenilik geleneksel aramayı kökten değiştiren A I modu oldu. Bugün itibariyle Amerika'daki tüm kullanıcılara açılan bu teknoloji Google'ın arama motorunu basit bir bilgi kaynağından kapsamlı bir araştırma asistanına dönüştürüyor. Project Astra'yı biliyorsunuz, görsel aramayı artık yeni bir boyuta taşıyor. Project Mariner ile çevrim içi işlemleri otomatikleştiren ve yepyeni alışveriş deneyimi sunan Google, yapay zeka teknolojilerinin günlük hayattaki pratik uygulamalarına odaklanmış durumda. Etkinlikte ayrıca Gemini iki nokta beş modelinin yeni yetenekleri, Google Workspace uygulamalarına gelen yeni yapay zeka entegrasyonları, premium kullanıcılar için Google A I Ultra aboneliği ki bu bir tık pahalı arkadaşlar, Project Starline'ın ürüne dönüşmüş hali olan Google Beam ve yapay zekayı gözlüklere taşıyan Android X R ekosistemi de tanıtıldı. Özellikle Android X R ekosistemi beni bir tık heyecanlandırmış durumda. Detayların hepsine yakından bakacağız. A I modun en dikkat çekici özelliklerinden biri ise Deep Search oldu arkadaşlar. Kullanıcıların derinlemesine araştırma gerektiren sorularını yanıtlamak için yüzlerce aramayı aynı anda yapabiliyor ve farklı kaynaklardan gelen bilgileri analiz ederek atıflarla desteklenmiş kapsamlı raporlar oluşturabiliyor. Normalde saatler alabilecek araştırma süreçleri dakikalar içerisinde tamamlanıyor. Bu özellikle birlikte akademisyenler, araştırmacılar ve profesyoneller için önemli bir zaman kazandırıcı olmuş durumda. Google arama deneyimini görsel boyuta taşıyan Project Astra'nın özelliklerini Search Live aracılığıyla kullanıma sunmuş durumda. Google Lens'i kullanan bir buçuk milyardan fazla kullanıcının deneyimini bir adım öteye taşıyan bu yeni özellik kamera aracılığıyla gerçek zamanlı sohbet imkanı sağlıyor ve bunu ücretsiz bir şekilde de kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. ChatGPT bunu paralı yapıyor. Kullanıcılar artık akıllı telefonlarının kamerasını bir nesneye veya duruma yöneltip Live simgesine dokunduğu anda gördükleri şey hakkında gerçek zamanlı olarak sorular sorabiliyor ve gerçek zamanlı olarak yardım alabiliyor. Bu teknoloji bir do it yourself, yani kendin yap gibi projeler üzerinde çalışırken adım adım rehberlik almak ve yabancı bir ülkede menü çevirisi yapmak gibi pratik senaryolarda büyük bir fayda sağlıyor. Sistem kullanıcının gördüğünü analiz ederek açıklamalar, öneriler ve yönlendirmeler sunuyor. Ayrıca ilgili web siteleri, videolar ve forumlara bağlantılar sağlıyor. Google bu teknolojinin özellikle karmaşık kavramları, açıklamaları ve pratik problemleri çözmek için güçlü bir eğitim aracı olacağını vurguluyor. Google aramaya entegre edilen ve en heyecan verici özelliklerden biri de Project Mariner'ın ajantik yetenekleri oldu arkadaşlar. Bu teknoloji sayesinde arama motoru artık bilet satın alma, rezervasyon yapma ve alışveriş işlemlerini otomatik olarak gerçekleştirebiliyor. Kullanıcılar bu cumartesi için iki uygun fiyatlı Şebnem Ferah bileti bulabilir misin dediğinde veya buna bir komut verdiğinde A I Mode yüzlerce satış sitesini tarıyor, fiyatları karşılaştırıyor ve kullanıcının tercihlerine en uygun seçenekleri sunuyor. Mesela Ticketmaster, StubHub, Resy ve Vagora gibi şirketlerle yapılan anlaşmalar sayesinde seçilen biletler veya rezervasyonlar doğrudan satın alınabiliyor. Bu da ödeme kolaylığını en üst seviyeye çıkarmış durumda. Bu arada ilk aşamada etkinlik biletleri, rezervasyonlar ve yerel randevular için kullanabilecek olan bu özellik gelecekte daha fazla hizmet ve ürünü kapsayacak şekilde geliştirilecek. Kullanıcılar her zaman işlem üzerinde tam kontrol sahibi olacak ve sistemin otomatik seçimleri yerine kendi tercihlerini de kullanabilecekler. Alışveriş deneyiminin en çarpıcı özelliklerinden biri ise kıyafetleri sanal olarak deneme imkanı sunan Virtual Try On. Yani artık siz herhangi bir mağazaya gitmeden bu kıyafeti direkt olarak bu özellik sayesinde üstünüzde görebileceksiniz. Kullanıcılar fotoğraflarını yükleyebiliyor ve milyarlarca giyim ürünü üzerlerinde görebiliyorlar. Bence bu harika bir özellik. Özel olarak geliştirilen görsel model insan vücudunu ve giysi davranışlarını derinlemesine analiz ediyor, anlıyor ve farklı kumaşların nasıl katlanacağını, esneyeceğini veya farklı vücut tipleri üzerinde nasıl duracağını gerçekçi bir şekilde simültane edebiliyor. Google Workspace uygulamalarına da güncellemeler geldi. İş dünyasında verimliliği arttıracak çok önemli yenilikler sunuyor. Mesela Gmail'e bakalım. Yeni eklenen Personalized Smart Replies özelliği kullanıcının Gmail veya Drive'daki içeriklerini analiz ediyor. Buna özel bir bağlam oluşturuyor ve otomatik olarak yanıtlar üretebiliyor. Siz dilerseniz bunu karşı tarafa yollayabiliyorsunuz. Sistem kullanıcının yazım tarzını da öğrenerek resmi veya samimi bir ton kullanabiliyor. Inbox Cleanup özelliği de geldi. Mesela geçen yıl Hakkı Alkan'dan gelen okunmamış tüm e-postaları sil dediğiniz esnada bu karmaşık talimatları uygulayabiliyor. Gmail'deki randevu planlama asistanı kullanıcıların toplantı ayarlamaya çalıştığını otomatik olarak algılayıp rezervasyon işlemlerini de gerçekleştirebiliyor. Google Meet'e eklenen Speech Translation özelliği ise dil engellerini aşmak için güçlü bir çözüm sunuyor arkadaşlar. Sistem konuşmacının söylediklerini gerçek zamanlı olarak dinleyicinin tercih ettiği dile çeviriyor ve bunu yaparken ses tonu, vurgusu ve ifade gücünü koruyor. Bu sayede farklı dilleri konuşan kişiler arasında doğal ve akıcı bir iletişim sağlanmış oluyor. Gelelim beni en çok heyecanlandıran kısma: Android X R. Google Android X R Platformunu tanıtarak Gemini'yi yeni cihaz formatlarına taşıma vizyonunu paylaştı dün. Bu platform Gemini'nin gözlükler ve sanal gerçeklik cihazları üzerinde çalışmasını sağlayan ilk Android platformu ve gelecekte kulaklıklar, gözlükler ve aradaki tüm cihazları kapsayan bir ekosistem sunacak. Google, Samsung ve Qualcomm ile bir işbirliği yaptı ve Android X R gözlükler, kamera, mikrofon ve hoparlör özellikleri sayesinde Gemini'nin gerçek dünyayı görmesini ve anlamasını sağlıyor. Kullanıcılar gözlükleri takarak Gemini ile eller serbest şekilde etkileşime girebiliyor. Dünyayı gezebiliyor, etrafı görebiliyor ve olan biteni algılamaya çalışıyor. Mesaj gönderebiliyor, konumu görebiliyor, yere doğru bir konum eklentisi açabiliyorsunuz, sesli mesajlarınızı dinleyebiliyorsunuz ve yabancı dildeki bir insanla konuştuğunuz esnada onu anlık olarak anlayabiliyorsunuz. Google şık ve günlük kullanıma uygun tasarımlar geliştirmek için Gentle Monster ve Warby Parker gibi yenilikçi gözlük markaları ile işbirliği yapıyor. Şirket ayrıca Samsung'la ortaklığını genişleterek bir yazılım ve referans donanım platformu da geliştiriyor. Bu arada geliştiriciler yıl sonunda bu platform için ürün geliştirmeye de başlayabilecek. Prototip demolarında arkadaşlarınızla mesajlaşma, randevu ayarlama, yön tarifi ve kişiler arasında canlı dil çevirisi gibi kullanım senaryoları da dün bizlere gösterildi. Video ve fotoğraf oluşturma tarafında da devrim niteliğinde yenilikler var. Imagen dört ve Veo üçten bahsediyorum. Mesela Imagen dört iki K çözünürlükte tipografi ve yazı kalitesi geliştirilmiş görsel üretimi yapabiliyor. Dün gösterilen görseller gerçekten şahaneydi. Veo üç tarafında ise dünyada ilk kez yerel ses efektleri kullanıldı ve diyalog, arka plan seslerini destekleyen video üretim modeli bizlere sunuldu. Flow A I destekli video tarafına geçtiğimiz esnada burada bir prodüksiyon aracı bizlere sunuldu. Film yapımcıları için Veo, Imagen ve Gemini'yi birleştiriyor. Kamera açıları, sahne geçişleri ve içerik organizasyonu için ileri seviye bir kontrol sağlayabiliyorsunuz. Profesyonel içerik üreticilerine yönelik olarak tasarlandığını belirtmem gerekiyor. Ayrıca Jules, yani kodlama konusunda da oldukça iyi bir işbirliği var. Asenkron kodlama ajanı olarak adlandırılıyor. Kod yazımı, test oluşturma, hata düzeltme, bağımlılık güncellemeleri gibi işlemleri otomatik yapabiliyor. Gemini iki nokta beş altyapısı ile çalışıyor. GitHub entegrasyonu mevcut. Kod değişikliklerini sesli özet halinde de sizlere sunabiliyor. Son olarak Gemini Live uygulaması da güncellendi. Artık kamera ve ekran paylaşımıyla görsel olarak sohbet edebileceksiniz. Deep Research özelliğiyle özel P D F'ler ve görsellerle çapraz veri analizi yapabileceksiniz. Gemini Chrome'un içerisinde sizin için dolaşıp veri analizi yapabilecek. Bununla sınırlı kalmayıp web sayfalarını özetleyip size sunabilecek. Evet, bugünlük benden bu kadar. Google I O etkinliği, yani iki saat süren bir etkinliği sizlere anlattım arkadaşlar. iki saatin sonunda çıkardığım notlar ve dakikayı görüyorsunuz. Bu özellikler sizi heyecanlandırdı mı? Lütfen yorumlarınızı aşağıya yazmayı unutmayın. Beni en çok heyecanlandıran özellik şu oldu. Tabii ki de kıyafetleri üstümüzde deneme konusu, o kumaşın katlanıp katlanmama, işte pot kısmında nasıl duruyor, gömlek ensemde nasıl bir görünüme sahip vesaire. Bunlar beni çok heyecanlandırdı. Bugünlük benden bu kadar. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.